Merhaba arkadaşlar, TradeMatik kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber JANS'ın yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Teknik çalışmama geçmeden önce bu anlattıklarımın tamamının yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak isterim. Ayrıca bu tip videolardan da haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıyetten aşağıda Twitter ve Instagram adreslerim de mevcut. Orada da gün içerisinde paylaşımlarda bulunuyorum. Takip etmeyi unutmayın. Bunu da dedikten sonra JANS ile başlayabiliriz. Şimdi JANS'ın aylık görüntüsüne de bakacağız. Mayıs ayının son işlem günüydü. Bakalım aylık mumu nasıl çıkmış, ona da bir göz atalım. Ve bugün neler olmuş onlara da gün içerisinde 2 saatlik 4 saatlik grafiklerde bir bakalım. Şimdi baktığımız zaman JANS'ta bir kırılım vardı. Bir pullback görüntüsü, daha sonrasında piyasalarla paralel olarak yatay görüntüsünde devam ediyor. Şu an için burada bizim önemli Fibo direncimiz 0.3, 0.38 Fibo direnci 87.20 seviyesinde. Onun üstüne bir üstüne bir altına bir üstüne bir altına şeklinde şu anda devam ediyor. Çünkü bugün Amerika ve İngiltere borsaları kapalıydı. O yüzden bizde de hacim oldukça düşüktü. Bir hareket yaşanmadı hisselerde. Bu noktada baktığımız zamanda da JANS'ta bu BIST'e ayak uydurmuş görüntüsü var. Şu anda EMA 21 üstünde kalması pozitif, 85.30 seviyesi, o da 85 üstünde bir sorun yok diyorduk ki zaten 85.30'da baktığımız zaman geçen hafta içerisinde çok güzel destek olarak çalıştığını hem görmüş hem de söylemiştik. Şimdi indikatör bazlı baktığımız zaman pozitif kesişimin etkisi sürüyor ancak gevşeyen bir sütun var. Wave Trend'de de aynı şekilde pozitif kesişimin etkisi şu an için sürüyor. Orta banda gelmiş durumda. Dalga boyunda da bir anormallik yok. Yani negatif yönünde bir anormallik yok. Şöyle 4 saatlikte de bir bakalım. Şimdi 4 saatlikte baktığımız zaman şöyle Wave Trend indikatörümüzü şu anda sat gelmiş durumda. MACD indikatörümüze göre de sat gelmiş durumda. Bir miktar daha aşağı yönlü destek noktası ne demiştik? 85.30 demiştik. Oralara doğru bir geri çekilmeler yaşanabilir. 2 saatlikte durum ne? 2 saatlikteki indikatör durumları da aynı şekilde daha önceden sata geçmiş durumda. Gerçi hemen hemen aynı saatte geçmiş de diyebiliriz. Şu anki bir miktar daha geri düşüşler beklenilebilir. O düşüşlerde ne dedik? 85.30 seviyesi şu anda çok önemli destek noktamız. Onun altına inerse eğer, burada bir diğer destek noktamız da 50 günlük ortalama ki 50 günlük ortalamada Stop noktası olarak kullanılan bir ortalamadır. 50 günlüğün altında stop olabilirsiniz eğer ki girişi yeni yaptıysanız. Yukarıda maliyetlenip de bekliyorsanız da şu an için aslında kırılım güzel bir kırılım, ancak piyasa birazcık etkiledi. Yani bu kırılım piyasanın gölgesinde kaldı. Birazcık daha vadeyi uzattı diyebiliriz. Hatta burada bir filamaya da yapmış durumda. Yani bu kırılımdan sonra şunun da kırılması lazım. Bunu da takip etmek lazım arkadaşlar. Şu şekilde bir filamaya yatmış durumda şu anda. Ama vadesinde az olduğunu söyleyebiliriz. Önümüzdeki hafta içi en geç bir kırılım gerçekleşecek burada da. Aylık bazda baktığımız zaman şimdi aylık bazda çok seri bir hareket yaptığı için daha 2 aylık ve 3 aylık 63-85 3 aylık bir mum var şu an için. Çok seri hareket yaptı JANTS, yani ciddi anlamda indikatör bazında halen çok tepelerde bakıldığında, yani wave trend şu an için şu kırmızı bandın çok çok üstünde. Hatta ben burada bir de RSI'ye bakmak isterim. RSI de aynı şekilde aylıkta sat var, ancak bakıldığı zamanda da bu düzeltme hareketi bariz bir şekilde belli, şu anda bunun düzeltme hareketi oldu. Bu düzeltme hareketini şu anda yatay geçiriyor. Yatay geçirmesi tabii ki iyi. Yani şurada bir ciddi anlamda Mart dibinden, yani pandemi dibinden başlayan bir rally ki onun öncesinde şöyle indikatörümüzü kapatalım. Onun öncesinde başlayan bir rally vardı. Yani 24 Mayıs'tan gelen bir yükselen kanal içerisinde yoluna devam etmiş JANTS. Çok istikrarlı bir şekilde, çok iyi bir şekilde Mart dibi tüm hisselerde olduğu gibi JANTS'ı da eklemiş. Sonra bu çıkışını devam ettirmiş. Şimdi burada yatayda bir düzeltme hareketi. Bu yataydaki düzeltme hareketinin vadesi birazcık uzun olabilir arkadaşlar. Çünkü aylık indikatörlerin birazcık şişkinliğinin gitmesi lazım. Şurada devam formasyonu ile beraber bir tur daha gittiğini zaten söylemiştik. Şu an için şuradaki kırılım takip etmemiz lazım. Akabinde 124.95 seviyelerine bir hareket beklenebilir ama onun üstüne çıkması o anki duruma da bakarız. Birazcık bir tık zor gibi geliyor. Hacimler de düşmüş durumda. Ancak ikili tepeden sonra belki sert düşüş izleyebilir JANTS'ta. Aylık bazda, haftalık bazda da bakalım bir indikatörlere. Haftalık bazda da hemen hemen düzeltme bitmiş diyebiliriz. Ancak daha birazcık daha vaktinin olduğunu da söylemekte fayda görüyorum. Belki şuradan bir alt getirip dediğim gibi 124.95'e doğru son bir atak daha yapabilir. Bunu da belirtelim.
JANTS ile ilgili diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Kısa vade için şuradaki kırılımla beraber takip etmemiz destek noktası 85-30 seviyesi. Şuradaki Ichimoku üstüne çıkarsa çok iyi olur. Bulut altı hareketleri sevmiyoruz. Şöyle baktığımız zaman da negatifliğinin azaldığını, burada bir pozitif kesişim bulut tarafında da görürsek gayet iyi olur JANTS için. Dedikten sonra da beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.